Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Aktif Öğrenme Yayınları'nın Kuvvet Serisi Trigonometri kitabına bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından bir parmak daha dar, boy olarak da aynı şekilde bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kitabımız toplamda 112 sayfadan oluşuyor. Aynı zamanda 3 basamaklı olarak tasarlanmış. İlk olarak konu kısa ve net bilgilerle anlatılıyor arkadaşlar. Hemen sonrasında da konunun etkin bir şekilde öğrenilmesini sağlayan kavrama bölümü var. Burada çözümlü örnek sorular verilmiş. Devamında da öğrenilen bilgilerin uygulanmasını sağlayan uygulama bölümü var. Buradaki soruları da siz çözüyorsunuz. Zaten sorular buradaki örneklerle oldukça benzer. Bu sayede de iyice bir pekiştirmiş oluyorsunuz. Soruların cevaplarını da en alt kısımda görebilirsiniz. Arkadaşlar ünite sonlarında da konunun iyice bir pekiştirilmesini sağlayan konu testleri bulunuyor. Kitap bu düzende devam ediyor. tyt, KPSS, DGS ve ALES'e hazırlanan tüm adayların çalışmalarına uygun olarak hazırlanmış bir kitap bu. Eğer ki matematikten korkuyorum ya da hiç matematikle alakalı soru çözmedim diyorsanız bu kitap tam size göre diyebilirim. Bu süreçte sizlere iyi bir rehber olacaktır. Arkadaşlar bir de bu şekilde genel tekrar testleri verilmiş. Hemen ardından da ÖSYM'de çıkmış sorular bulunuyor. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için de aktif çözüm uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.